Çift katlı integralde ortalama değer hesaplama. Bu videomuzda çift katlı integralde ortalama değer nasıl hesaplanır onu konuşacağız. Öncelikle neden bahsediyoruz kısaca bir onu açıklayalım. Ardından da gerekli formüllere geçeriz. Bir fxy çok değişkenli fonksiyonu düşünelim. Bu çok değişkenli fonksiyonun girdileri bir R alansal bölgesinden gelsin. R bölgesi ne karşılık gelen fxy çıktılarının yani değerlerinin ortalamasını nasıl bulacağımıza odaklanacağız bu videomuzda. Bunun Kalkülüs 1'deki karşılığını yapmıştık. Tek değişkenli fonksiyonların ortalama değerini hesaplama konu anlatım videosu mevcut. İsteyen gidip onu da izleyebilir. Arkasından buraya gelirse onun için daha anlamlı bir gidişat ortaya çıkar. R bölgesini şöyle herhangi bir alansal bölge olarak çizelim. Bu bizim girdilerimizin geldiği yer. Yukarıda ise bir fxy yüzeyi bulunsun. Bu fxy yüzeyinin nasıl bir hareket tarzı yaptığı çok önemli değil. Aşağıya doğru, bazen çukursak şöyle, bazen tepe oluşturup nasıl hareket ettiği önemli değil. Ben temsili bir tanesini çizdim. Fxy yüzeyi. Bu R bölgesindeki girdilere karşılık gelen bu fxy yüzeyinin bir çıktılar bölgesi vardır. İşte bu çıktılarının aldığı ortalama değeri nasıl hesaplayacağımıza odaklanıyoruz bu videomuzda. İşte buradaki çıktıların fxy'nin R bölgesine karşılık gelen değerlerinin ortalaması, ortalama değer o tek bir değer tarafından temsil edilir. Burada birçok çıktı var fakat bunların ortalamasını hesaplıyoruz. Ortalama değer şuna eşittir. İki tane çift katlı integrali birbirine böleceğiz. Bu iki çift katlı integralin neyi temsil ettiğini yazdıktan sonra söyleyeceğim. Zaten anlamlarını söylediğimizde gayet de mantıklı gelmesi lazım birçoğumuza. Şimdi çift katlı integral R bölgesinde çift katlı integrali hesaplayacağız. Fxy fonksiyonunun. Bunun neyi hesapladığını çift katlı integral neyi hesaplar videosunda konuşmuştuk. İlk videomuzdu. Devam edelim. Aşağıda da bir çift katlı integral var. Yine R bölgesinde bir çift katlı integral daha hesaplıyoruz. Fakat içerisine bu sefer 1 yazıyoruz. DA. Bunun da neyi hesapladığını konuşmuştuk. Şimdi neye hesapladıklarını söyleyelim. Bu Fxy ile bu R bölgesi arasındaki hacmi hesaplar. Fxy ile R bölgesi arasındaki hacimsel bölgeyi verir. Hacimsel bölge. Peki bu neyi verir? Çift katlı integralin içine 1 yazarsak sınırlar nereden geldiyse o sınırların geldiği alanı verir. Bu da R bölgesinin alanını verir. R bölgesinin alanı. Eğer ki buradaki hacimsel bölgenin bir prizma olduğunun farkına varabilirsek, prizmalarda hacim şudur. Taban alanı çarpı yükseklik. Bizim burada çıktılarımız, değerlerimiz nedir? Yükseklik. Aslında fxy fonksiyonunun değerleri burada oluşan hacimsel bölgedeki prizma için bir yüksekliktir. Bu yüksekliği bulmanın derdindeyiz biz ortalama değer olarak. İşte buradaki hacmi, buranın toplam hacmini buradaki taban alanına böldüğümüzde yüksekliği bulacağız. O yükseklik de işte burada çeşitli yükseklikler var ki bunların küçük küçük dilimlere bölünerek hesaplanması sonucu hacim bulunuyor. Tek bir dümdüz yukarıda şekil varmış gibi kabul edecek ve ortalama değerini vermiş olacak bize buradaki hacmi hesaplarken kullandığımız yükseklikte. Yani buradaki hacmi şu alttaki taban alanına böldüğümüzde yükseklik gelir ki o bizim ortalama değerimizdir. İşte çift katlı integral yardımıyla çok değişkenli fonksiyonların ortalama değeri bu formülümüzle hesaplanır. Bu formülle ilgili bir şey daha söylemek lazım. R bölgesi dikdörtgen olursa, çeşitli kaynaklarda şunu görürsünüz. Yani dikdörtgen olursa x A'dan B'ye değişir. Y C'den D'ye değişir. Dolayısıyla da ortalama değer için ortalama değer direkt şöyle bir formülün yazıldığını görürsünüz. 1 bölü B eksi A çarpı D eksi C çarpı R bölgesinde, yani bu dikdörtgen bölgede fxy dA. Bu da yukarıdaki formülle birebir aynıdır aslında.
Sadece buradaki dikdörtgen olursa bu alan iki kenarının çarpımı bize alanını vereceği için çift katlı integral kullanmayıp b eksi a bir kenar uzunluğunu, d eksi c de diğer kenar uzunluğunu verir. İkisini çarptığımızda alanı buluyoruz. Yani şu alttakinin yerine bu gelmiş oluyor. İkisi birbiriyle aynıdır. Bunun farkında olalım. Şimdi bununla ilgili iki tane örnek yapalım. Bir dikdörtgensel bölge örneği yapalım. Bir tane de dikdörtgensel olmayan bölge için orijinal formülümüzü kullanarak çözüm gerçekleştirelim. Tamam. Şimdi fxy fonksiyonu x artı y olsun fonksiyonunun R 1 3 1 2 dikdörtgensel bölgesindeki ortalama değerini bulunuz. Burada herhangi bir ekstra işe girmeyeceğiz sınır belirleme için. Dikdörtgensel bölge olduğunda dünya çok kolaydır. Hemen şu formülü kullanalım. Ortalama değer 1 bölü, bu bizim A'mız, bu B'miz. B eksi A 3 eksi 1'den, hadi yazalım şimdilik, 3 eksi 1 çarpı 2 eksi 1 D eksi C. Alan dikdörtgensel olduğu için direkt sınırları yazabiliriz. 1'den 3'e. İlk yazılan sınır x'e ait sınırdır. İkincisi y'ye ait sınırdır. 1'den 2'ye. İçeriye bunu koyuyoruz. X artı y dy dx. İşte buradan bu hesaplama sonucunda ortalama değere ulaşacağız. Burası 2 eder, burası 1. 1 bölü 2. 1'den 3'e. Şuradaki y'ye göre integral alma kısmını halledelim. X, y, x sabit sayıları, y'nin integrali de y kare bölü 2. Bunda 2 ve 1 koyacağız. Dx. 1 bölü 2, 1'den 3'e. 2'yi koyarsak y yerine 2x artı 2'yi koyarsak 4 bölü 2'den 2. 1'i koyarsak eksi x. 1'i koyarsak eksi 1 bölü 2 dx.
1 bölü 2, şu integral içini toparlayalım. 1'den 3'e x artı 3 bölü 2 dx olur. İntegrali de alacak olursak 1 bölü 2 çarpı x kare bölü 2 artı 3 bölü 2 x. Bunda 3 ve 1 koyacağız. 3'ü koyarsak 1 bölü 2 9 bölü 2 artı 9 bölü 2. Eksi 1 bölü 2 çarpı 1'i koyarsak 1 bölü 2 artı 3 bölü 2. Burası 18 bölü 2'den 9 eder. 9 bölü 2. Burası da 4 bölü 2'den 2 eder. 2 bölü 2. Çıkartırsak da cevabı 7 bölü 2 olarak bulmuş oluruz. Yani 3,5. Bu bölgedeki değerleri götürüp buna koyduğumuzda çıkan değerlerin ortalaması 3,5'tur. Buradan bunu bu şekilde bulmuş olduk. Burada dikdörtgensel bölge olduğunda bu formülü kullanmak daha hızlandırır. İsterseniz yukarıdakini de kullanabilirsiniz. Zaten aynı işlemleri yapacağız. Farklı bir durum ortaya çıkmaz. Şimdi alanımız dikdörtgen olmasın. Fxy x çarpı y olsun fonksiyonunun y eşit x kare ve y eşit x eğrileri tarafından sınırlanan bölge için ortalama değeri kaçtır? İşte dikdörtgensel bölge olmayan bir durum yazdık şimdi. Buradaki ortalama değer ilk yazdığımız formül. Buradaki R bölgesiyle bu xy çok değişkenli fonksiyonu arasındaki hacmi bu R bölgesinin alanına böleceğiz. R bölgesi diye söylenmemiş ama ismini kendiniz koyabilirsiniz. D de diyebilirsiniz. Çok önemli değil. R bölgesi için xy dA, daha sırayı belirlemedik integral alma sınırlarını. Aşağıda R bölgesi için ki bu bizim R bölgesi 1 dA. Bunun alanı aşağıya, bunun ile bunun arasındaki hacimsel bölge yukarıya. Ve bunun sonucu da bize bu fonksiyonun bu bölgedeki girdilere karşılık ortalama değerini verecek. Şimdi sınırları belirleyelim. Çizelim şuradaki eğrilerimizi. Y eşittir x kare.
orijinden geçen parabolümüzdür. Y eşittir x orijinden geçen doğrumuz. İkisi tarafından sınırlanan bölge burası. Kesişme noktasını bulalım. X kareyi x'e eşitlersek x kare eksi x eşittir 0'dan x parantezini alsak x eksi 1 eşit 0. Bir 0 bir de 1 gelir. Burası 0, burası da 1. Buradaki alan dikdörtgensel bir bölge olmadığı için iki sınırında sayı yazılabilmesi ve keyfe göre yerleştirilebilmesi mümkün değildir. Bir sınır sayı, bir sınır fonksiyon olmalıdır. Sayı sınırını x'ten seçiyorum. Bu alanda x'te nereden nereye değişiyoruz? 0'dan 1'e. Fonksiyon sınırını y'den seçiyorum. Aşağıdaki fonksiyon sınırından yukarıdaki fonksiyon sınırına gidiyoruz. Aşağıdaki fonksiyon sınırı x kare. Yukarıdaki ise x. Ve çift katlı integral için sınırları çıkarttık. Her zaman fonksiyon sınırı içe, sayı sınırı dışa. 0'dan 1'e, x kareden x'e, xy, bu y'nin sınırları dy, dx. Aşağıda da aynı sınırlar. 0'dan 1'e, x kareden x'e, integral içine sadece 1 koyuyoruz. Dy, dx. Bu aşağıdaki buranın sadece ve sadece bize alanını verecek. Yukarıdaki ise bu alanla yukarıdaki fxy yüzeyi arasındaki hacmi verecek. Normalde bu fxy yüzeyini 3 boyutlu koordinat sisteminde çizeriz. Xy düzlemi ise bunun için girdilerdir. Şimdi buradaki bu iki çift katlı integrali hesaplamaya başlayalım. Farklı bir renge geçelim. Önce yukarıdakini ikisini de birer birer hesaplayarak gidelim. 0'dan 1'e y'ye göre integral alıyoruz. X y kare bölü 2. Y kare bölü 2. Bunda x ve x kare koyacağız. Dx bölü. Buna geldiğimizde de içeride y'ye göre alacağız. 0'dan 1'e y, bunda 1'in integrali y'ye göre y'dir. X kare dx. Bu yeşil de ne biçim yeşilmiş, gözümde parladı. Göremez hale geldim. Ben şu yeşili kullanıyordum diye hatırlıyorum. Evet. Şimdi önce üst sınır olarak x'i koyalım. 0'dan 1'e y yerine x'i koyarsak x küp bölü 2 eksi y yerine x kareyi koyarsak x üzeri 4 x üzeri 5 bölü 2.
dx. Aşağıya geldiğimizde 0'dan 1'e x eksi x kare dx. X'e göre alalım integralleri. X üzeri 4 bölü 8, üssü bir artırdık, oluşan üsse böldük. X üzeri 6 bölü 12. Bunda 1 ve 0 koyacağız. Aşağıdakine gelsek x kare bölü 2 eksi x küp bölü 3. Bunda da 1 ve 0 koyacağız. 1'i koyduk. 1 bölü 8 eksi 1 bölü 12 bölü 1'i koyduk. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. 0 koyunca ikisinde de 0 ettiği için onları yazmıyorum. Bunu 3 ile bunu 2 ile genişletirsek 1 bölü 24 yukarısı. Bunu 3 bunu 2 ile genişletirsek 1 bölü 6 aşağısı. 1 bölü 24 çarpı 6 bölü 1. Buradan da 1 bölü 4 sonucuna ulaşırız. Yani bu fxy fonksiyonunun ortalama değeri 1 bölü 4 çıkıyor. Hacim alandan daha küçük bir sayısal değere sahip çıktı. Nedeni 0 ile 1 arasından değerleri götürüp koyuyoruz buraya. Yani yükseklik birden daha küçük çıktığı için alan değerini de küçülten bir hacimsel duruma ilerliyoruz orada. Herhangi bir arıza yok bununla ilgili. Burada çift katlı integraller yardımıyla çok değişkenli bir fonksiyonun ortalama değeri nasıl hesaplanır videomuzu burada noktalıyoruz. Bununla ilgili tahmini 3 örnek soru zaman içinde gelecek.